Selamlar dostlar. Metin 2 TR Dandanakan serisinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Son videolarda hep yüksek level haritalarda gezdik. Art 90 maplerde gezdik. Razador Nemere kestik. İşte hesaplarımızı kastık, petlerimizi kastık. Ben de birazcık düşük level haritaları özledim. Düşük level karakterlerimi özledim. Bu videoda da birazcık birinci köyde, ikinci köyde vakit geçirelim istedim. Öncelikle de WiseWolf'a girdim. 10 level karakterime. Ben birinci köyde birazcık metin kovalamak istiyorum. Bakalım BK'mızı düşürelim. Elementli ayakkabılarımızı, kolyelerimizi düşürelim. Yansıtmalık zırhlar, silahlar düşürelim. Artılar basalım. Biraz tadını çıkaralım.
Evet dostlar, WiseWolf'la 100 tane metin kestik birinci köyde. Şimdi şu 3 karakter, üçü de ağzına kadar artı 6 zırh ve silah dolu. Tam olarak neyden kaç tane var ben de bilmiyorum. Onları şimdi artı 9'a götürürken sayarak götürürüm. Yazarım videonun bir tarafına. Yani 6 envanter artı 6 silah zırh var. Şöyle işime yarayan BK'lar var. Tam hatırlamıyorum da işte bayağı güzel 2 tane hava kılıcı var. 2 tane büyülü keskinlik var. Şaman BK'ları var. Onlar güzel. Şöyle de şeyler var işte. Elementli itemler. Şu iki efsun diye tuttum. Bakır küpe düştü. Bir de bu var. 1500 IP'li bir tahta kolye düşürdük. Şimdi bakalım bunları gideceğim. Demirci'de artı 9'a sallayacağım. Ama ben bir pazarlara baktım. Bu elementli ayakkabı kolyelerin artı 9 düzleri inanılmaz para ediyor. Yani bunları hem artı basmak çok kolay. Malzemeleri de hem ucuz hem bende zaten bir sürü var. Hani envanter envanter artı basma malzemesi var bende. Masraf değil benim için. Ben kutsama kağıdımı da kendim kasıyorum. 2000 tane büyülü bakırım vardır en az. Yani sırf şu hesabın üstünde bile şu an bir 700-800 tane vardır. Diğer hesaplarda var, depoda var. Yani ben bunları art 9'a kutsamayla basacağım, satacağım. Şeyde yakmayacağım onları boş yere. Demircide yakmayacağım. Bakalım. Önce bir silahları, zırhları atalım. Kaç tane art 9 alacağız yansıtmalık silahlardan. Sonra da ben bunları, mücevherleri artı 7 artı 8'e kadar getiririm. Birlikte sallarız yine yukarıya. Şimdi çift elli silahlardan başladım artı basmaya. Toplamda 26 tane giyotin pala, 14 tane de kargım varmış artı 6 olarak. Şimdi artı 7'ye bastım onları. 5, 8, 11 tane giyotin pala, 7 tane de kargım kaldı. Bakalım 8'e de atalım. Böyle biraz kolay bir yere geçelim. Hı.
Bunun şansı böyle olmaması lazım ama 5'te 0. Oo, ayıp ya, vermeseydin keşke. Yak. Oha. E hadi şunları da yak da rahatla. Kaç? 26 tane artı 6 itemden bir tane artı 9 aldık. Şanslar biraz kötü bugün. Bakalım bunlarda nasıl olacak? Ya bir tane artı 9 kargı istiyorum aslında. Hani bir tane çıksın yeter. Ama bir tane çıksın. 2, 3, 4, 4. 2 tane bile gelebilir. Vallahi geldi. Olsun. Ne oldu şimdi, toplamda ne vardı? Bizde 26'yı 14. 40 tane artı 6 çift 50 vardı. 3 tane artı 9 aldık. Bereket versin. Hepsini artı 8 yaptım kutsama kağıdıyla. Ama çok uğraştırdı. Gerçekten bu kadar fazla olunca çok uğraştırdı. Şunu yanlışlıkla 9 yaptım. Anlamadan bastım. Şimdi hepsini bir kere kutsama kağıdıyla 9'a deneyeceğim. Geçen geçer, geçmeyeni lonca demircisinde atacağım artık. Bir tane aldık. %35, %40 falan olması lazım ama bu hesap çok iyi değil mi? Ben çok artılar bastım aslında ama ikinci geldi. Bayağı kötü şu an. Biraz daha basması lazım toplamak için. Şunu bas. Aa, kolyelere geçelim. Allah olduğu kadar. Güzel. Bir tane daha gümüş kolye versin. Tamam, şu sonuncuyu ver artık. %20 değil ya bunun ihtimali. Bir tane daha geçirdik. Geçirdiklerimizi ayıralım bakalım. Ne geçirmişiz? Şunları da hep yaktık. Şu da tekte geçti hadi. Yanlışlıkla da bassam geçti.
Ne yaptık şimdi? Kaç deneme yaptık? 3, 7, 11, 14, 19, 20, 25, 27 denemede 7 tane mi geçirdik? Çok kötü. Şöyle bir şansıma baktırdım. Biraz şanssız gündesin dedi. Bir tane muska verdi bana. Tamam. Yani biraz basanınız varsa biliyordur. Burada 20'ye 27'de 7 çok kötü bir oran. Hızlandırılmış bir şekilde bunları bir 8-9 atalım bakalım kuyumcuda. Yani inanılmaz. Ne yaptık? Bir 80-90 kutsama attık. Malzemelerimi bitirdi ya. Bu böyle bir şey değil ki bu item. Neyse. Ben bunu bir ara basarım. Bunu kutsamayla basacağım. Satmayacağım da. Kenarda dursun şimdilik. Malzemem birikince yine satarım. Ama gördünüz yani bunları 8 yaparken ne kadar zorlandığımı tahmin edin. Hepsi bu tahta kolye gibiydi. Mahvettiler beni yani. O yüzden kuyumcuya döndüm artık. Yeter dedim. Böyle 5, 9, 12 tane artı 9 aldık. Neyse bereket versin. Vallahi diğeri hiç artı 9 olacak gibi değildi. Baktım bu hazır olmuş. 2 de efsunu var. Bağlı arttırmayı çaktım. Blaz Black'te de level sandığından çıkan bağlı efsunlar var. Dedim ben buna 1000-1500 EP ya da 5 kritik yakalarım zaten. Onunla uğraşacağıma. Pat. 1500 EP yakaladık bile. Şöyle bir iki tane daha atıp ama bir 5 kritik arayacağım EP'nin yanında. Bir daha 1500 EP geldiğinde de dururum.
1000 geldi. 1000 EP, 3 kritik, 3 delici. Çok güzel, yeter. Tamam, bunu kullanırız. İleride tabii, ileride lazım olacak bir tane tahta kolye. O zaman bunu kullanırız. Kendimiz düşürdük. Kendi artı basmalarımızla bastık. Kendimiz efsunladık. Çok iyi. 20 tane de demir plaka artı altımız var. Bakalım, ben hızlandırılmış bir şekilde artı 8'e atayım bunları. Artı 9'u birlikte atalım. 20 tane artı 6'dan 8 tane artı 8 aldık. Bence gayet güzel bir oran. Buradan da 2 tane ya da 3 tane artı 9 alırız. Hadi bakalım. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 1. Peki hadi 4'te 2. Olmadı. 5'te 2 oldu. Şu 3 taneden de bir tane alsak. Tamam. İyi. Güzel, yeter. Bunları yakabilirsin. Oo, 20 tane artı 6'dan 5 tane artı 9 aldık. Ya ama mücevherleri, kolyeleri, ayakkabıları basarken canımızı okudun. Bu onu kurtarmıyor ki. Ha, kolyelerden yine kâr ettik. Çünkü benim kutsamam da kendimin de, artı basmalar da kendimin de. Hiçbirine para vermedim ama stoklarımı çok eritti yani. Bayağı bir stok yediler gerçekten. Şimdi de şunlar kaldı elimde. 30 kaç tane vardı ya? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 36, 37, 38 tane de artı 6 silah kalmış. Bunları da basalım. Bakalım kaç tanesi artı 9 olacak. Ben para alayım birazcık üstüme, öyle geleyim. Bu para yetmeyecek çünkü. Para işini çözdüm dostlar. Şimdi ben bunları hızlandırılmış bir şekilde artı 8 yapayım. Artı 9'a da birlikte atalım. Tamamdır. Şimdi ne yaptık? 5, 10, 15 tane artı 8 aldık. Bence güzel bir oran. Bunları da basalım. İlk artı 9. Bunu yaka. Aa, bunu da geçirdi. Ve biraz yakınca geniş kılıç. Şu en az 2 tane geniş kılıç almak istiyorum ama. 1. Bunu da ver. Artı 4 mü? Bu nasıl artı 4'te kalmış ya? Aa.
Durun, bu işler karışmış birazcık. Bunlar artı 8. Şunları da basalım. Karıştırmışım demek ki. Hiç geniş kılıç alamadık. Onu yaktıysan bunu ver. Bunu yaktıysan bunu ver. Bunu da yakarsan. Heh. Bunu yak. Bunu da yak. İyi, bunu yak. Yelpazeyi ver. Yelpazeyi istiyorum. Neyse. 4 tane de buradan aldık. Güzel. O diğerleri karışmış araya. Benim de kafamı karıştırdılar. Neyse bakalım. Şimdi genel toplamda ne aldık? Kaç para aldık? Ben bir hesaplayayım. Şimdi bastıklarımızı bir hesapladım. Zırhlar, silahlar, takılar toplamda bir pazar fiyatlarına göre 25 won civarı ediyor. Satarken de 3-5 azalır o. KS gelir, bir şey olur. Bir gün 2 won eder, bir gün 2,5 won eder bazı item. 22 won'a, 22,5 won'a, 23 won'a falan hepsini satarım diye düşünüyorum. Tabi basma masrafı da oldu. Artı basmaları da vardı ama ben kutsama kağıdının artı basmalarını kendim düşürdüğüm için onları masraftan saymıyorum. Ne oldu? Sadece şu takıları basarken keşke onları da lonca demircisinde atsaydım. Çok fazla artı basmamı, çok fazla kutsamamı yediler. Yani bir 650-700 tane kutsama harcadım sanırım onlara. İnanılmaz yandılar. Ya da 600 tane o civarda yani. En az 3 paket kutsama almıştım yanıma. Üstü de vardı. Hepsi gitti. Çok az bir şey kaldı geriye. Tam hatırlamıyorum. Birkaç gün geçti çünkü takıları basmamın üstünden ama yine de kendim düşürdüğüm için 23 won'a sattım diyelim. Bana yine 23 won gelmiş olacak. 23 won para kazanmış olacağım. Tabii onların hepsini satmayacağım. Ben birkaç tanesini ayıracağım kenara. İleride bana lazım olacak olanları. İşte nedir? Şimşekli kolyeyle şimşekli ayakkabıyı mesela ayıracağım. Şu 5 efsun yaptığımız tahta kolyeyi, bir tane bambu derisi ayakkabıyı ayırırım. O tarz işime yarayacak olanları ayıracağım. Üstünü satacağım. Bu karakterimizi de göstermeyeli bayağı bir vakit olmuştu. Şöyle bir belki bilmeyen, merak eden, unutan vardır. İtemlerinin üstünden geçeyim.
Ben tek tek anlatmayacağım. Merak eden birisi varsa zaten şey yapabilir. Hani videoyu durdurup da bakabilir. Şöyle de bir tane simyamız var. Efsanevi Yakut, STR Ort savunma. Yani çok düşük bütçeli bir hesap aslında. Yani siz buna bu Yakut takmak zorunda değilsiniz. Bu hesapta para eden ne var? Şu ayakkabı eder, şu kolye eder ama bunları rastgele 5 kritik takarsınız mesela. Çok ucuza gelir. Bu zırhın yansıtmasına para ediyor. Umursamayın, ne olacak yansıtmadan. 50 STR düz bir zırh alın 1.5-2 bona. Şöyle 10 kritikli bir tane giyotin pala alırsınız 1.5-2 bona. Bitti gitti yani. Kuşağı dahil yakut olmadan 8-10 bona dizersiniz. 2 gün farm atınca bakın 2'ye katlıyor parasını. Artı basmaları, kutsamaları saysam bile en az 15-16 won kâr etmişimdir. Düşük levelde güzel para var. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Artık video formatını da değiştirmeye karar verdim. Böyle mixtape tarzında her video 8-10 karakter yerine artık oynatma listesi yapacağım her karakterim için. O videoda arada bir tabii başka karakterlere de girebilirim. Onları da gösterebilirim. Onlarla da bir şeyler yapabilirim ama videonun %70'i, %80'i artık o karaktere, o oynatma listesi hangi karakterinse ona ait olacak. Arada bir mixtape de gelir. Böyle çok karakterle oynadığım videolar da gelir. Onları da başka bir oynatma listesinde yaparız. Böyle bir karar verdim. Artık bütün hesaplarımı tanıttığım için zaten tanıtacak başka bir hesabım kalmadığı için rahatlıkla videolarımı da atabilirim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.